Sen bu sarayda yaşıyorsun İbrahim.
Üç senedir bu sarayda yaşadım baba. Ama belki şimdi de son defa gireceğim bu kapıdan. Biz de seninle geçeceğiz bu büyük kapıdan. Anladın mı? Hiçbir yere bırakmayız seni. Niko olmaz. Bu kapıdan ötesine geçemezsiniz. Yasak. O zaman burada bekliyoruz seni. Hiçbir yere gitmiyoruz. Anladın mı? Babama iyi bak. Bu kapıdan da uzak durun. Anladın mı?
Oğlum.
Eğer sağ çıkamazsam mezarım burada olmasın. Pargaya götürün beni. Annemin yanına gömün.
Deme İbrahim. Söyleme böyle. Dualarım seninle.
Haydi. Baba.
İbrahim Paşa'm, hoş geldiniz. Hünkârımız sizi bekliyor.
Gidelim Sümbül Ağam. Saadetli padişahımızı bekletmeyelim.
Sümbül Ağa, haremde her şey yolunda mı?
Haremde her şey yolunda. Yalnız Hürrem Hatun biraz zorlanıyor.
Ben Hürrem Hatun'u sormuyorum. Hatice Sultan nasıl? Valide Sultan.
Hatice Sultan'ın sağlığı iyi şükür. Yalnız yüzü gülmüyor. Biraz mahzun. Vezir-i Azam İbrahim Paşa Hazretleri.
Hünkârım. Hünkârım, öleceksem burada huzurunuzda ölmemi emretmişsiniz. İster şimdi siz alın canımı ya da müsaade edin ben kendim vereyim cezamı. <clears throat>
Kötü havadisi vermek sana mı düştü Sümbül Ağa? Söyle. Bitti mi? İbrahim Paşa infaz mı edildi?
Sultanım, hünkârımız sizi çağırıyor.
Gülfem. Ne yapacağım ben?
Aklınıza mukayyet olun sultanım. Hadi bekletmeyin hünkârımızı.
Hünkârım.
Ben senin saadetin için, yüzünün gülmesi için bir söz verdim. Mehmet Çelebi ile olan nişan akdini bozuyorum. Senin kalbinin yangınını gördüm Hatice'm. İbrahim'le senin izdivacınıza karar verdim.
Hünkârım cüretimi bağışlayın. Sizden son bir arzum olacak. Babam ve kardeşimle geldim Parga'dan. Birinci avluda bekliyorlar. Cenazemin aileme teslim edilip Parga'ya götürülüp orada gömülmesini istiyorum. Elbette siz münasip görürseniz.
Münasiptir Pargalı elbette. Lakin önce düğününe katılsınlar, sonra emri hak vuku bulunca cenazeni alıp giderler.
Nasıl bir aşk bu? Sen her şeyden vazgeçiyorsun. Hatice'm ölmekle eş tutuyor ayrılıp gitmeni. Ben aşka hürmetsiz bir insan mıyım? Seni öldürebileceğimi nasıl düşünürsün? Ben o kadar zalim miyim? Hatice. Hatice'm ciğerparem aç gözünü. Aç gözünü.
Hünkârım bağışlayın. Heyecanıma yenik düştüm. İbrahim Paşa ile ben.
Evet, söylediğim gibi. İbrahim'le senin izdivacınızı uygun buluyorum. Derhal git valideme söyle, hazırlıklara başlasın.